Kıymetli basın mensupları, ilimiz asayiş ve güvenlik durumu ile ilgili kamuoyunu bilgilendirmek amacıyla düzenlemiş olduğumuz basın toplantısına hoş geldiniz. Öncelikle siz değerli basın mensuplarımızı ve sizlerin aracılığıyla bütün Erzincanlı hemşerilerimizi sevgiyle, muhabbetle selamlıyor ve tüm hemşerilerimize ve sizlere rahmet ve bereket, sevgi ayı olan Ramazan ayının hayırlar getirmesini diliyorum. Kıymetli basın mensupları, emniyet ve jandarma birimlerimizin yaptığı çalışmalar neticesinde elde ettiğimiz bazı önemli verileri sizinle ve sizin aracılığınızla kamuoyuyla paylaşmak istiyorum. 2025 yılı Şubat ayına ait verileri 2024 yılının aynı dönemi ile karşılaştırarak sizlerle paylaşacağım. Birinci başlığımız bildiğiniz gibi terörle mücadele. 2025 yılı Şubat ayı içerisinde toplam 39 terör operasyonu gerçekleştirilmiş olup gerçekleştirilen operasyonlar sonucunda gözaltına alınan 3 şahıs adli makamlarca tutuklanarak ceza infaz kurumlarına teslim edilmiştir. Asayiş suçlarıyla mücadele, kişilere karşı işlenen 10 önemli suça ilişkin veriler incelendiğinde ilimiz genelinde 2024 Şubat ayında toplam 164 olay, 2025 Şubat ayında ise 166 olay olmuştur. Hem 2024 yılı Şubat ayında hem de 2025 yılı Şubat ayında meydana gelen tüm olaylar aydınlatılarak aydınlatma oranımız %100 olmuştur. Mal varlığına karşı işlenen 9 önemli suça ilişkin veriler incelendiğinde 2024 ve 25 yılları arasında Şubat aylarında, bu çok önemli ve altını çizerek söylüyorum, ilimizde otodan hırsızlık, kapkaç, yan kesicilik, motosiklet hırsızlığı, oto hırsızlığı, iş yerinden ve kurumdan hırsızlıkla yağma suçlarına ilimizde hiçbir şekilde rastlanmamıştır. Dolandırıcılık suçunda ise 2024 yılı Şubat ayında meydana gelen olay sayısı 12 iken 2025 yılı Şubat ayında bu 16 olmuştur. Bu artışın sebebi şu değerli arkadaşlar, değerli basın mensupları, özellikle hemşerilerimizden de istirhamımız şudur. Bunun en büyük artış sebebi telefonla dolandırıcılık. Yani şehir dışından dolandırmak üzere ilimizde ikamet eden vatandaşlarımızın aranması. Telefonla arayan kendilerini hakim, savcı, polis, jandarma veya kamu görevlisi olarak tanıtıp kredi kartı, banka bilgilerini isteyen, adınız terör örgütlerine ait listede yer alıyor, kaldırılması için verdiğimiz hesap ve IBAN'a para gönderin, söyleyeceğimiz her yere para ve ziynet eşyası bırakın şeklindeki telefonlara hiçbir şekilde itibar edilmemesini rica ediyorum.
Aranan şahıslar 2025 yılı Şubat ayı içerisinde yapılan çalışmalar sonucunda çeşitli suç türlerinde kesinleşmiş hapis cezası olan ve bu nedenle arama kaydı bulunan 47 kişi yakalanarak ceza infaz kurumlarına teslim edilmiştir. Ayrıca ifadesi için aranan 156 şahıs hakkında da gerekli işlemler yapılmıştır. Ruhsatsız silah ve silah kaçakçılığı. Değerli basın mensupları, ruhsatsız silah ve silah kaçakçılığı kapsamında 2025 yılı Şubat ayı içerisinde yapılan operasyonlarda 9 tabanca, 8 kuru sıkı tabanca, 1 uzun namlulu tüfek, 10 av tüfeği olmak üzere 28 silah ele geçirilmiş, 38 kişi hakkında da işlem yapılmıştır. Uyuşturucuyla mücadele. 2025 yılı Şubat ayı içerisinde uyuşturucu imal ve ticareti suçu kapsamında 4 operasyon yapılmış. Yapılan operasyonlar neticesinde 4 kişi tutuklanmıştır. 2025 Şubat ayı içerisinde 25 olay meydana gelmiş olup meydana gelen bu olaylarla ilgili olarak 28 kişi de gözaltına alınmıştır. Değerli basın mensupları, insanlarımızı, özellikle geleceğimizin teminatı olan gençlerimizi uyuşturucu illetinden korumak için bizler başta güvenlik güçlerimiz olmak üzere tüm birimlerimizle, sivil toplum örgütlerimizle birlikte ilimizin her noktasında çalışmalarımızı kararlılıkla sürdürüyoruz ve bundan sonra da sürdürmeye devam edeceğiz. Siber suçlarla mücadele. 2025 yılı Şubat ayı içerisinde siber suçlarla mücadele kapsamında yapılan siber devriyelerde 30'u asayiş, 14'ü terör, 12'si güvenlik, 58'i siber, 36'sı da diğer suçlar olmak üzere toplam 150 şahıs ve hesap hakkında işlem yapılmıştır. Trafik denetimleri. Değerli arkadaşlar, 2024 yılı Şubat ayında, 2025 yılı Şubat ayında da meydana gelen trafik kazalarında kaza yerinde hayatını kaybeden vatandaşımız bulunmamaktadır. 2024 yılı Şubat ayında denetlenen toplam araç sayısı 63 binken bu sayı 2025 yılı Şubat ayında %4.5 artışla 65.873 olmuştur. 2025 yılı Şubat ayında toplam 4765 araca da işlem yapılmıştır. 2024 yılı Şubat ayında çakar denetimi yapılan araç sayısı 16 iken 2025 Şubat ayında %70 artışla 27 olmuştur. Denetim yapılan ticari taksi sayısına baktığımızda ise 2024 Şubat ayında 121 ticari taksi denetlenirken 2025 yılında bu 335 olmuştur.
Düzenli göçmen sayısı, değerli arkadaşlar, göçmen konusunda Erzincan'ımızda geçici koruma altındaki Suriyeli sayısı 112'dir. Düzensiz göçle mücadele kapsamında 2025 yılı Şubat ayı içerisinde ilimizde 4 operasyon yapılmış. Bu operasyonlar neticesinde 4 kişi tutuklanmış, 4 araca da el konmuştur. Değerli basın mensupları, Erzincan gerçekten gördüğünüz gibi huzurlu ve güvenli bir şehirdir. Şehrimizin huzur ve güvenliği bozmaya, şehrimizin huzur ve güvenliğini bozmaya çalışanlara da asla ve asla müsaade etmeyeceğiz. Tüm çabamız, tüm gayretimiz Erzincan'da var olan bu huzur ve güven ortamını daha yukarı noktalara çıkarmak. Bu nedenle mesai mefhumu gözetmeksizin özveriyle görev yapan Emniyet ve Jandarma Teşkilatımıza ve tüm kahraman personelimize teşekkür ediyoruz. Şehrimizin huzuru ve güvenliği için verdiğimiz bu kararlı mücadelede bizlere, kolluk kuvvetlerimize yardımcı olan, destek veren, şehrimizin marka değerini korumak için hassas davranan siz değerli basın mensuplarımıza ve kıymetli hemşerilerimize de şükranlarımızı sunuyoruz. Teşekkür ediyorum.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.